Yeni bir can videosuyla merhaba. Artık Minecraft videosu çekiyoruz. Sonunda diyorsunuz. Ve sekizinci video galiba. Galiba. Yeni oluştur. Yeni oluştur. Benim yaz. Hayatta kalma normal. Kolay. Kaynaklar paketi yükleniyor. Arkadaşlar, Minecraft videolarımı böyle çekeceğim artık. Çünkü diğer ki Minecraft silindi. Babam sildi. Haberiniz olsun. Minecraft. Bambu. Bambu mu? Bambu mu? Arkadaşlar. Güzel. Arkadaşlar shader'ımı açtım ben. Allah. Arkadaşlar. Shader'ımı açtım ben. Bu ne? Suyu görmek istiyorum. Aha. Arkadaşlar. Bu ne? Kalplerim ne kadar. Mağaranın girişi çok güzel. Bu nasıl köylü? Ticaret yapmak. Ticaret. Yok artık. Bu ne?
Var artık.
Aa, babam gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar shader'ımı açtım. Bu ne? Gerçekçi Minecraft mı oynuyoruz? Arkadaşlar.
Kaç arkadaşın var Can?
Binlerce.
Wow. Ne yapıyorsun?
Babam.
Aman Allah'ım, o ne adam?
Double kill.
Yeni mi indirdin?
Evet.
Ne çabuk.
Arkadaşlar. Babam bizi bilmiyor galiba.
Şaşırdım.
Şaşırdım. Oh. Oh be, proplo varmış. Oh be, proplo varmış.
Aa, küçük kulübe, ben biliyorum. Herkes bilir bu küçük kulübelerde sandık falan filan. Evet, bu kulübede galiba sandık var. Ne dedim ben? Bu ne? Pancar tohumu. Belli bile olmuyor. Bu ne? Kar. Ekmek. Neyse, bunlar golemi tokatlarız. Hala bir blok almadım biliyorsunuz değil mi? Sadece kar blok. Çünkü golemi başka şekilde öldürmem.
Golem mi? Ben kaçar.
Evet, babam golemden nefret eder. Golem, golem. Bir de suya bakmak istiyorduk. Evet, su, su oluşmuyor. Çok kötü. Çok güzel. Oradan adama vaktimiz geldi. Özlemişim ya bu eski Minecraft'ı. Yani çok oynanacak gibi böyle mesela. Envanter. Vay canına. Vay canına. Çok güzel arkadaşlar. Köylük. Dur. Kürsü mü var? Teşekkür ederim. Yeter. Ne oluyor? Yeter. Çıkın ya. Baştan. Buradan değil giriş. Buradan. Yok artık. Böyle bir kütüphane şeyim mi var? Aa, güzel takas. Aa!
Benim lan.
Ya video çekiyorum.
Ee?
Ya!
Ay. Ee bana.
Ya, ya video çekiyorum.
Bana.
Arkadaşlar amcam girdi. Ona kızıyorum. Bir de dedem.
O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Golem nerede? Golem. Golem. Golem bak şapla açacağım. Golem köyünden. Golem köyünden ayrılma, ayrılma. Golemi sıkıştırarak öldürebilir miyim? Allah. Bir vurdu göklere uçtum. Neredesin senin ekmekle şaplak, şaplak atacağım. Arkadaşlar. Bu golemi şaplak, şaplak atmak çok zor. Umarım kırılma animasyonu vardır. Elimdeki ekmeği yesim geliyor. Yemem lazımdı. Şimdi demir golemi nasıl öldüreceğim ben? Hayır. Beş de demir çok güzel görünüyor. Alacağım ama demir çok güzel görünüyor. Ben burayı azıcık daha yağmlayacağım. Gün boyu yemeğim olmadığı için buradaki ne yaptım? Arkadaşlar. Bir tane daha yapmam lazım. Ben ne yapıyorum? Şuradan bir demir kılıca bak. Şuradan da çapa mı yapacağım? Hayır, kazma.
Yeter. Arkadaşlar kılıç çok güzel. Bu bir işe yaramaz. Oh sonunda. Sonunda düzeldi ya. İneğiniz yok edilmiştir. Arkadaşlar bu yirmi dakikalık bir video bu arada. Yani siz böyle videoları çekmemi çok seviyorsunuz. O yüzden yirmi dakikalık yapıyorum ben. Azıcık sesim gelmiyor olabilir arkadaşlar. Önce çok kötü şeyler var. Dur, şu meşaleleri almayacağım. Bana şu kütüphane şeyi yeter. Artar. Normal köylüler çok normal. Evet ama kılıç çok efsane. E babam da geldi. Baba geldi. Arkadaşlar babam geldi.
Ne yapıyoruz?
Minecraft oynuyoruz.
Wow, en sevdiğimiz, kıymetlimiz Minecraft.
Evet, evet ama daha gerçekçi bir Minecraft. Baksana.
Wow.
Baksana kılıca.
Aman Allah'ım.
Sopa bile gerçekçi. Her şey gerçekçi bir Minecraft. Adı çünkü belli. Gerçekçi Minecraft. Değil mi arkadaşlar?
Kılıcımız da var.
Evet, kılıç. Az önce demir golemi geçtim sen yokken.
Golem mi?
Evet.
Kaçarım.
Arkadaşlar golemi öldürdüm öldürdüm.
Kaçarım.
Kaçmana gerek yok.
Uy.
Arkadaşlar bu da golemden korkarsa biz nereye gideriz? Neden hızlı acıkıyoruz? Çünkü koşuyoruz. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar ses <laughs> kapatacaktı az kaldı babam. Baba niye böyle yap yapacaktın?
Bilmez.
Şöyle yapacaksın, şöyle yapacaksın.
Buzdan içeri düşebiliyor musun?
Ne?
Buzdan içeri düşebiliyor musun?
Hayır. Kıramıyorum. Kırabiliyorum aslında.
Bu ne, burası karlı.
Her yer karlı, şehir karlı, buz tutmuş şehir.
Ah, ah. Çünkü burası kar bölgesi.
Wow.
Evet ama bu gerçekçi Minecraft mı diyeceğim ben buna ya.
Bilmez.
Minecraft çok gerçekçi. Şuradan bot yapıp kaysanla diyorsunuz ya. Bot yapacak malzeme yok. Ben de. <laughs> Yani o kadar akıllıyım. Bir de baba golemi ekmek de dövdüm.
Wow.
Ekmek bile gerçekçi. Hayır.
on üç dakika olmuş.
Evet biz bunu yirmi dakikaya kadar çıkaracağız.
Oo, aman Allah'ım.
Abicim bu nasıl tavuk?
Ne oldu?
Tavuğa bak tavuk. Tavuğa bak tavuk. Aa, bu tavuk değil, lama bak. Lamaya bak.
Tükürelim, tükürelim.
Gel tükür. Tükür. <laughs> Ha kömür. Kömür bile gerçekçi arkadaşlar. Bu gerçekçi Minecraft'tan bizi kurtarmak istiyorsanız ne yapıyoruz?
Help, help.
Hayır, abone, abone, abone oluyoruz, like atıyoruz. Değil mi?
Tabii ki. Can Evciman'a destek şart.
Aa, kömür çok fazla var. Evet ama bu kazma, kılıç çok güzel görünmüyor mu?
Çok gerçekçi gerçekten de.
Andrazite baksana, bunlar andrazit mi?
Wow.
Anz Andezitmiş.
Annesi.
And andrazit anladım ben. Andrazit de varsa şunlar andı. Garip. Aa, lav lav. Hı, maden. Ben madene girmekten korkarım. Aa, çakıl. Çakıllar bile gerçekçi. Babişimiz konuşmuyor. Arkadaşlar yardım edin.
Takılı kaldım sana. Senin oyununa daldım. Çok güzel oynuyorsun.
Vay be. Adam.
Ortam çok büyüleyici.
Evet her şey büyüleyici.
Ondan döndüm kaldım resmen. Hava da soğuk. Baksana kar var. Her aman Allah'ım, çiçekler ne kadar güzel.
Abici.
Onlar yenir.
Açlıktan ölebilirim.
Çiçekleri ye, çiçekleri ye.
Arkadaşlar. Üz Arkadaşlar üzgünüm.
Babam kafayı yedi.
Game mode'a geçiyorum.
Bak.
Game moda geçti.
Neden?
Yemeğim bitecek.
Yemek yok muydu?
Yok. Ne yapayım? Yemek olarak.
Balık tutalım.
Abicim Ender incisine bakın.
Wow! Ne işe yarıyor ki?
Işınlanma işe yarıyor. <laughs> Öyle yapma.
Hmm.
Arkadaşlar şundan bir tane alsam sıkıntı olur mu?
Olmaz olmaz. Neden olsun?
Olur belki diye düşündüm.
Ekmek arası sucuk yaparız.
Aynen. Aynen cevap aynen. Yok. Arkadaşlar. Destek verin de şu ekmeği bir düzenleyebilirim.
Kime destek, neye destek?
Nasıl destek?
Hep destek, tam destek.
Niye? Evet, destek tam destektir arkadaşlar. Evet ama şu denizin kalbine bakar mısınız elimdeki?
Bakayım bakayım hani nerede?
Bak elimde.
Wow, denizin kalbi. Onu deniz mi yaratacaksın?
Ne diyorsun?
Bilmem.
Saçma.
Ne yaşıyor ki o zaman?
Bunda <clears throat> bazı şeyleri birleştirdiğimiz zaman şey yapabiliyoruz.
Ne?
Denizin gücü.
Wow.
Onunla da bir şeyleri birleştirerek güçlü bir şey elde edebiliyoruz.
Ama sanki denizin kalbi deniz yapmaya yarıyor gibi geldi bana.
Deniz zaten kendiliğinden var diyecektim de. Vay canına, yeni köy. Yeni. Abicim aynı köy.
Kısır döngüye düştük, dönüp dönüp duruyoruz.
Şuradan geldim döndüm buradan. <laughs> Gerçekten böyle bir şey olabilir mi?
Oyunun kafası nasıl güzel biliyor musun?
Hayır, benim kafam güzel.
Kafam çok güzel.
Değişik.
Ama nasıl güzel.
Arkadaşlar <gasps> çimen ne kadar güzel.
Çok bal yedik galiba.
Lan yeni köy. Ha köydeymiş. Daymış. Hadi yeni köy. Yeni köy çık. Allah. Arkadaşlar babam gidiyor.
Geliyorum.
Geliyor geliyor. Sıkıntı yok, geliyormuş. Ha iki bloktaymış.
What? Abicim çıkmaz sokağa geldik galiba. Ya. İkide bir olmayı ver.
Bal kaymak.
Dede bak, yaklaşma, video çekiyorum.
Özür dilerim oğlum.
Arkadaşlar. Her şey gerçekçi. Yeni sürüm olduğunu nereden anlayacağız? Biliyorum. Yeni sürüm. Bir yere kurulursam oraya market yaparım. Arkadaşlar yirmi dakika gelmiş geçiyor. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Herkese çok teşekkür ederiz. Abone olup like attıysanız. Görüşmek üzere. Bye bye.